Merhabalar, yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün ana hesabımdayım ve bugün sizlere verecek bayağı bir haberim var. Büyük ihtimalle bilginiz olsun, ilk öncelikle en önemli haberden başlayayım. 6 gün sonra, hesaplarıma göre 6 gün sonra olur diye düşünüyorum. 3 günde bir geliyor çünkü bu ana hesaptaki seri ve 3 gün sonra yetişmez ama 6 gün sonra BD binası 14 geçiş videosu gelebilir. Erken çekmezsem vesaire 6 gün sonra gelmiş olacak diye düşünüyorum. BD binası 14 geçiş. Çünkü çok iyi gidiyoruz zaten şu an 6 inşaatçının 6'sı da zaten tuzak yükseltmesinde ve geriye kalan tuzaklarda bir hava bombası, 2 tane daha hava bombası, 3 hava bombası, 3 tane güdümlü hava mayını ve sadece bir tane iskelet tuzağı kaldı. Bunlar 6 günü muhtemelen sonlanmış bitmiş olur. Onun dışında bu yükseltmem de son yükseltmemmiş. 4 gün sonra laboratuvarım tamamen bitmiş oluyor. Yani BD binası 14'e geçerken laboratuvarı fullleyip köyde iksir sondaları hariç, şurada iksir sondalarımız var. Sonda diyorum bunlara. Yani iksir toplayıcıları hariç her şeyi maxlayarak geçmiş bulunacağız. Onun dışında bir ton büyülü ögemiz var. Burada görüyorsunuz zaten. Bunların hepsini çatır çutur BD binası 14 diyeceğiz. Onun dışında burada altın biletimde deli gibi büyülü öge var. Bunları da aynı şekilde BD binası geçişinde yiyeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun dışında etkinliğimiz var. Bu etkinlik için yarın bir canlı yayın açacağım. Cumartesi ve pazar günü ikisini de açmaya çalışacağım. Bir sıkıntı olmazsa pazar günü de açarım. Cumartesi ki yayın iyi geçerse gelmenizi isterim açıkçası. Siz de gelmek isterseniz. Bunu 48.000 kaç? 48.000 miydi? 16.003 ile çarp. Evet, 48.000 olması lazım. 48.000 kadar bize zarf lazım. Şu an 21.000'deyiz. Bunu da yarınki canlı yayında maxlayıp ondan sonra 3 gün sonraki videoda buradaki artık madalyalarımızın hepsini harcayacağım, bilginiz olsun. 3 gün sonra da onun videosunu çekeriz güzel bir şekilde. Bugün neler yapacağız? Bugün önceki videoda aldığımız, hatırlarsanız donmuş ok özelliğini bayağı bir sağlam şekilde geliştirdim. 8. seviye yaptım. Daha da geliştirmeye devam edeceğiz. Başlangıç için fena bir seviye değil. %40'a kadar geldi. Sonraki yükseltmede %45 vesaire oluyor. Artık bu arada şu yıldız cevherden de ilk kez isteyen bir şey gördüm. Bu destansı özellikler yıldız cevher istiyormuş. Bilginiz olsun. Bilmeyen arkadaşlar varsa ben yeni öğrendim. Bu donmuş oku daha fazla geliştirebilmek için bir yıldız bonusum var. Öncelikle yıldız bonusunu alırız diye düşünüyorum. Hem de yeni özelliği bir videoda daha kullanmış oluruz. Ondan sonra klan başkenti galiba başladı. Hatta şuradan başlatıyorum. Baskını başlat diyeceğim. Çok fazla baskın videosu çekmiyorum. Hatta neredeyse hiç çekmedim. Uzun süredir çekmiyorum.
Geriye kalan kısımda da bir baskın saldırıları yaparım diye düşünüyorum. Videonun süresinin yettiği kadarıyla güzel olur diye düşünüyorum. Bu arada küçük notlarımı her videoda yaptığım hatırlatmaları tekrardan geçeyim. İki tane klanımız var. Belediye binası 14 ve üstü sağlam hesabınız varsa ana klanımız Korkusuz Oyuncu. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Şu an 47 kişiyiz ve çok sağlam kişiler var gerçekten klanda. Onun dışında belediye binası 14 ve üstü olmayan arkadaşların da aktif bir klanda bulunabilmesi için ve yararlanabilmesi için ikinci bir klan açtık. Buraya da şimdiden 43 kişi yapmışsınız. Çok teşekkür ediyorum. Burada da tanıdığım insanlar yönetimde var. Bilginiz olsun. Haberleşiyorum ben zaten. Korkusuz Oyuncu 2 klanında gelebilirsiniz. Eğer o kadar yüksek değilseniz. Tekrardan hatırlatma yapmış olayım. Aktif bir klan arıyorsanız ve bulamıyorsanız sizin için iyi olabilir diye düşünüyorum. İki klanda gelebilirsiniz. Onun dışında ucuza altın bilet ve elmas almak isterseniz Clash of Clans'ta sağ alt kısımda zaten amblemi duruyor. Oyuncustore.net'ten de ucuza altın bilet ve elmas satın alabilirsiniz diyorum. İlk saldırım için o zaman güzel bir köy bulalım. İnşaatçı üstünde de bu arada güzel bir şekilde ilerliyorum. Buraya da özel bir inşaatçı binası 10 geçiş videosu ayarlayacağım size. Bilginiz olsun. Hadi bakalım, ilk saldırı için çok tatlı bir köy bulup hemen geliyorum. Amacımız 3 yıldız ve 2 yıldız almak olsun. 5 yıldızı 2 savaşta tamamlarsak bizim için çok güzel olur. Hemen bir köy bulup geleceğim. Evet, bir belediye binası 14 saldırmak istiyorum. Klan savaşında belediye binası 14'ler yüzünden 3 yıldız kaybım oldu arkadaşlar benim. Çünkü belediye binası benim tahmin ettiğimden çok fazla vurdu kraliçe. İkisinde de belediye binasını öndü kraliçem. Ve belediye binasını indiremediğim için 3 yıldızlık kaybım oldu iki savaşta toplam. Birinden tek yıldızda kaldım, birinde 2 yıldız aldım vesaire. İkisinden de 3 yıldız alabilecekken. O yüzden bu belediye binası 14'e 75 seviye kraliçeye biraz alışayım diyeceğim. Gerçi de 75 seviye kraliçeyle çok bir zamanımızda kalmadı açıkçası. Neyse dur bakayım. Şuradan bir kraliçeyi şöyle atarak. Ondan sonra tomruk, ondan sonra bunlar. 1, 2, 1, 2, 3. Orada çevre temizliği yapmam önemli. Şuraya 3, şuraya 3. Kraliçenin iç kısımlara gitmesi lazım. Bizim için önemli. O yüzden barbarlarla etrafta temizlik yapıyorum. Kraliçenin özelliğini bas şurada. Geç bile kaldık basmak için. Melekler önde kaldı. Unuttum orada ya kraliçenin özelliğini basmayı. Meleğimiz kalmamış arkadaş. Evet, oradan yana biraz sıkıntı yaşayacağız. Meleğimiz kalmamış. Gerçi ben barbarlar varmış bende. Ben nasıl 3 yıldız alacağım ki meleksiz? Meleklerimin hepsi gitti. Buradan 3 yıldız almamız çok zor. Buradan 2 yıldız almayı deneyelim o zaman. Şurada 300'lük şeyler var. Bunları da almamız lazım. Kraliçeyi bir şuradan bıraktım. Meleklerin hepsi öldü. Özelliğini geç basmamam gerekiyordu aslında orada. 1 2 3 1 1 2 3 tamamdır. Şuradan barbar kral at. Koruyucu yerden bırakacağız.
Şuradan duvarları da yık. Barbar Kralı biraz öfkelendirelim. Şuradan şampiyonumuzu atalım. Orada kraliçe indirecektir Barbar Kral. Kartal topu da uyandı bu arada. Bizim kraliçe düşmüş ne yazık ki. Şimdi burada koruyucunun özelliğini kullanacağım güzel bir şekilde. Şuradan barbarlar Okçu Kulesi'ne gitmiyor. Tamam, sıkıntı yok. Şurada Klan Kalesi'ni alsam güzel olur aslında etkinlik açısından ama. Şuraya bir öfke büyüsü yapıştırdım. Güzel. Şuraya da bir tane öfke büyüsü yapıştırdım. Zaten çok fazla öfke büyüm var. O yandan sıkıntı yok. Şuraya da bir tane yapıştırdım. Şöyle şuraya barbarlarımızı atalım. Son barbarlarla zaten %100 alamayız diye düşünüyorum. Şu klan kalesini indirmeye çalışacağım. Aslında oradaki melekler ölmeseymiş bu arada çok kolay 3 yıldız alabilirmişiz baktığımızda. Çünkü köyde bir şey kalmadı. Kraliçe şu alt tarafı temizlediğini düşünün. Çünkü köy şu an 3 yıldızda. Ama o biraz meleksizlikten yaşadığımız bir sorun. Melekler çok erken ölmüş. O kraliçe özelliğini geç basmamam lazım dediğim gibi. Belediye binasının önünde doğdular çünkü. Büyük ihtimal belediye binası eritmiştir onları. Çok göremedim ben. Hani köyde bir tane cehennem kulesi, bir tane kaya saçar kaldı diyebilirim güçlü savunmalardan. X'ini falan da çok kolay hallederdi zaten barbarlarımız. Sağlık olsun, %92 yıldız. Yani o kraliçeyi kaybetmemize rağmen iyi bir saldırıydı diye düşünüyorum. Öteki saldırıda daha iyi saldırırız kraliçeyle beraber. Tekrardan ordumu eğiteyim. Bu sefer 3 yıldız almamız lazım ama yıldız bonusunu tek saldırıda alabilmek için hemen bir tane daha köy bulup geleceğim. Hadi bakalım. Buraya saldıralım bakalım. T13 maksımsı bir köy ama ben bu tarz düzenleri sevdiğim için bir tık daha saldırmayı tercih edeceğim. Çünkü çok tomruk atarlık bir düzen bence. Şimdi bir bas özelliğini direkt şunlara bas. Ondan sonra tomruk atarı at. Kraliçenin içeri gitmesi çok önemli. Bir de meleklerin kraliçede kalması lazım. O da aynı şekilde. Şu duvarları 2 yılda yıkıyor tomruk atar ya. Tomruk atarın duvar yıkması biraz yavaş kalıyor. Kraliçe içeri girer ya buradan her türlü. Sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum ben. Tamamdır. Güzel gidiyoruz şu an. Tomruk Atar'da duvar açmaya devam ediyor. Tomruk Atar'ın düşmemesi önemli. O kartal topuna kadar olan kısmı açarsa açamadı. Ne yapacağız? O duvarları acaba kraliçe falan açar mı bizim için? Bilmiyorum ki. Kraliçe dışarı çıkmasın da şuraları alayım. Kraliçe orada bir şekilde iç taraflara doğru ilerlemen lazım kraliçe. Başka şansımız yok. Orada kasırga falan çıktı. Bayağı bir zaman kaybettiriyor bize iskeletlerdir, kasırgadır, odur budur şudur ama bakalım. Kraliçe içeri gördüğü sürece benim için çok büyük bir sıkıntı yok ki giriyor. Çok güzel.
Evet. Şuraya bir dondurma büyüsü lazım. Kraliçenin dondurma büyüsünün ne kadar iş yaptığını gördünüz bu arada. Orada bir duvar yıkmış olsaydık belediye binasına erişecektik ama şu an kraliçe belediye binasına erişemeyecek arkadaşlar. O yüzden şöyle bir hareket yapmak zorundayım. Hemen buradan bunları alacağım ve buraya yönlendireceğim. Dediğim gibi zorundayım bu hareketi yapmak. Şuradan Barbar Kral, şuradan Şampiyon. Şunlar, bunlar. Kartal topunu zaten indirdik. Buradan duvar açmanız lazım çocuklar. Şu sol tarafta temizliklere başlayalım. İki taraflı şu an saldırıya gidiyoruz. En son belediye binası boss olarak bizim karşımıza çıkacak. Onu da almaya çalışacağız. Şimdi şurayı da barbarlarla temizleyeceğim. Üst tarafı da. Orta tarafı zaten şu an kahramanlarla yürütüyoruz. Güzel bir şekilde. Burada şampiyonun bir özelliğini basalım. Barbar Kral'ın bir özelliğini basalım. Evet, belediye binası çok rahat bir şekilde indi. Şuradan özelliğini de bastım. Güzel bir 3 yıldız geldi. 3 yıldızı neye borçluyuz? Orada Tomruk Atar gerçekten şu duvarlara ciddi bir hasar verdi ve kraliçeyi bir şekilde o duvarları vurdurtmaya ikna ettik. Eğer bunları başaramasaydık 3 yıldız alamazdık. Ama başardık diyebilirim. Sadece Tomruk Atar şurada bir duvar daha yıksaydı kraliçeyle belediye binasını da alabilirdik. Orada geri çağırma büyüsü bizim için çok iyi oldu. Sağ tarafı sadece kraliçe temizledi bizim için. Hem zaman kazandırmış oldu hem de bedavaya köydeki bir bölümü tamamen temizledi bizim için kraliçemiz. Güzel iş yaptığını düşünüyorum. Yıldız bonusunu tahmin ettiğimiz gibi iki saldırıda almayı başardık. Bir tane belediye binası 14, bir tane de belediye binası 13 max gibi bir şeydi herhalde o köyde diyebilirim. Ordum burada basılıyor. Tamamdır. Zaten artık bu orduyla işim kalmadı. Başkentte saldırılarıma devam edeceğim. Ben bir başkentte hem saldıracak bir köy bakayım hem de ordumu hazırlayayım. Saldırı kısmını sizlere izletiyor olacağım. Hadi bakalım. Evet, burayı çok rahat bir şekilde ben iki saldırıda alabiliyorum. Zaten seviyesi düşük olduğu için zor olmuyor. O yüzden burayı hızlı bir şekilde videoda iki saldırıda almak istiyorum. Genelde herhalde burada çok saldırı çekmemişimdir YouTube'a. Hemen nasıl saldırdığımı da göstermiş olayım. Ben iskelet büyüsü bu oyundaki favori büyülerimden birisi, hatta direkt favori diyebilirim. Ama kalıcı hızlandırma büyüsü de artık çok iyi bir büyü bence benim gözümde. Özellikle golemle çok fena iş yapıyor. Kalıcı olarak hızlandırıyor olması çok iyi bir etki bence. Şimdi sonraki saldırıyı da düşünerek bu arada iskelet büyüsünün yerini atacağım. Üçüncü iskelet büyüsünü nereye atsam diye düşünüyorum. Sonraki saldırıda iş yapacak bir yer olması lazım benim için. Şuraya atacağım. Her türlü iş yapar diye düşünüyorum. Şimdi şuradan iki tane barbar atarak, şuradan bir tane, şuradan duvar yakıcı atarak saldırıya başlayalım. Şöyle şuradan bir tane attım. Şuna kilitlense çok güzel olur ama olmadı. Sıkıntı yok. Şuraya iki tane barbar yolladım. Şöyle şuraya bir iki. Ondan sonra arkasından bir tane duvar yıkıcı. Şuraya bir tane barbar. Şuraya iki tane daha, birazcık daha hızlı yıkın orayı. Ondan sonra şuraya bir tane duvar yıkıcı atayım. Oradan da duvar açmam lazım. Şuraya bir tane barbar yolladım. Güzel, hızlı bir şekilde saldırmaya çalışıyorum.
Şöyle iki tane yolladım oraya. Omega Tesla'lar biraz sıkıntı çıkartabiliyor. Şu iç kısımlara girmemiz önemli. Şuraya bir tane duvar yıkıcı patlattım. İki tane barbar yolladım. Şuraya yolladım. Buraya bir tane yolladım. Şuraya bir tane duvar yıkıcı. Zaten orada sadece bir tane büyücü kulesi var. Onu bir tane barbarla bile alırız diye düşünüyorum. Geri kalan barbarlarımı buraya yolladım. Duvar yıkıcıyı da buraya yolladım öylesine. Artık nerede patlar bilmiyorum. Nereye gidiyor? Ta oraya gidiyor. Orada kendi kendine öldü. İlk saldırıda zaten %52 yıldız. Diğer saldırıda direkt burayı tamamen alırız diye düşünüyorum. Hiç zorlanmadan. Barbarlarım gitsin. Zaten bunların çok bir şey yapacağını düşünmüyorum. Saldırıyı sonlandırıyorum. Diğer saldırıyla beraber geliyor olacağım. Evet, aynı orduyla hızlı bir saldırı daha yapacağım. Şuraya bir iskelet büyüsü, şuraya bir iskelet büyüsü ve şuraya bir iskelet büyüsü yolladım. Bunlara ne kadar fazla yollarsak o kadar iyi oluyor. Gerçi şunu hesaba katmadım ben ama sıkıntı yok. Şöyle barbarlarımı atmaya devam. Şuradan şöyle iskeletlerimiz de çıkıyor bir yandan. Onlar da karşı savunmaları oyalamada ve hasar vermede çok iyi işler yapabiliyorlar. Şuradan duvar yıkıcılar boşuna ama sıkıntı yok zaten, yeterli ordum. 3 yıldız almak için fazlasıyla. Şuraya da yolladım. Çok güzel. 4 tanecik barbarım kaldı. Onları da şuradan bu şekilde yolluyorum. Zaten her yerden iskelet ve barbar akın ediyor. Yani bu köyün bunları tutması imkansız. Güzel bir şekilde iki saldırıda 3 yıldız aldık. Zaten dediğim gibi. Yani genel olarak ben her saldırıda bu orduyu kullanıyorum ve çok beğeniyorum. Öyle hava savunmasından fena zayıf bir köy yoksa karşımızda çok güzel işler yapıyor diyebilirim. Hemen sonraki yeni saldıracağım yeri ve orduyu belirleyip geliyorum. Hadi bakalım. Evet, bu yeni gelen yere saldırmak istiyorum sizlerle beraber. Çok saldırı yapmadım ama şu goblin fırlatıcılar çok iyi iş yapıyor. Gördüğüm kadarıyla bunların çok güzel oyaladıklarını söyleyebilirim. Genel olarak onlar bayağı bir sıkıntı çıkartıyor. Şu an düşünüyorum da bütün iskeletleri buradan mı atsam diye acaba. Öyle yapacağım ya. 1, 2, 3. Belki burayı iskeletler halledebilir, bilmiyorum. Denemek istiyorum sizlerle. Çok fazla dediğim gibi saldırmadım bu tarafta. Sizlerle beraber görmüş olacağım ben de. Şuradan bir tane, tamamdır. Yollayabildiğim kadar yolladım oraya barbar. Şu büyük binayı alalım. Galiba Tesla binası o. Mega Tesla. Mega Tesla mıydı onun ismi? Kıvılcım ya. Pardon. Clash Royale'den biliyoruz zaten Kıvılcım'ı. Şuraya at bakalım. Şuraya bir tane duvar yıkıcı. Şöyle şuraya iki tane. Baksana çok fena oyalıyor bu. 5 kere atıyor ama ondan sonra bitiyor. İskeletler oradaki goblinleri alsa bile benim için okey bu arada. Çünkü goblinler ilerleyen kısımlarda çok oyalıyor. Onlara oyalanmak istemiyorum açıkçası. Duvar yıkıcılar elimde kalacak gibi duruyor. Bir tık fazlalık.
Evet, oradaki goblinler en azından bitmiş iyi yanından bakacak olursak. Duvar yakıcıları oraya attım öylesine gitsinler, birkaç tane bina alsınlar diye. Sonraki saldırıda iskeletler burayı halleder. Biz de bu sol tarafı hallederiz. Yine basit bir şekilde 3 yıldızımızı alırız diye düşünüyorum. Hatta sonraki saldırıyı yapsam mı yapmasam mı 2000 ganimet için yan hesabımla yapabilirim aslında, buraya saldırıyı ana hesabımla yapmak yerine. Çünkü zaten az bir ganimet verecek ve her türlü kolay bir şekilde üçlenir. Şuradan burayı da alsınlar. Ah, alamadı ya. Oraya alsaydın çok güzel olurdu aslında, biliyor musun? Neyse, sıkıntı yok. Sonraki saldırıyı buraya yapmayayım. Çünkü zaten savunma namına hiçbir şey kalmadı. Bir tane şundan kaldı. O da iki tane goblin atacak. O kadar. Sonraki saldırıyı yine ben daha zorlu, bu kadar basit alamayacağım bir yere yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Evet, biz kalıcı hız büyüsünü açmışız bu arada. Ben de ilk kez sizlerle beraber golemde kullanmak istiyorum. Bu tarz yerlere golemle saldırmak gerçekten güzel olabiliyor. Çünkü genel olarak hava ve alan hasarı vuran şeyler var benim gördüğüm kadarıyla. O yüzden golem burada güzel bir iş yapar diye düşünüyorum ben açıkçası. Şuraya kalıcı hız büyüsünü ataraktan saldırıma başlayacağım. Golem kalıcı olarak bir hızlansın bakalım. Yanına da iki tane madenci, bir tane de minyon aldım. Bir de dondurma büyüsü aldım arkadaşlar. Savunmaların goleme vereceği hasarı mümkün olduğunca azaltabilmek adına. Şimdi şuradan madenciyi de atsam. Önce golemi görseydi iyi de yere gir bakayım. Goleme kilitlenir o. Çok güzel. Burada golemin biraz arkası madencilerle koruyor olacağım. Güzel iş yapacaklar o yönden. Dondurma büyüsünün golemin çok hasar aldığı bir yerde kullanmak istiyorum ama nerede kullansam tam bilemedim. Şurada bir kullanacağım. Orayı bir yavaşlatsın. Güzel olur diye düşünüyorum. Burada da temizlik için minyonları kullanacağım. Aynı şekilde şuraya bir tane madenci atacağım arkadaşlar. Yine temizlik amaçlı. Orada çift topu ve havanı indirecektir bizim için. Golem fena iş yapmıyor diye düşünüyorum ben. Seviyesi tam olarak kaçlarda bilmiyorum ama devleri falan da alıyor. Alan hasarı vuruyor bir de o devlere. Muazzam güzel işler yapıyor. Madencimiz ölmüş. Minyonlarımız da orayı temizleyip indi arkadaşlar. Golem orada ilerlemeye devam ediyor. Bakalım kaç puan kastıracak bize, ne kadar yüzde aldıracak bilmiyorum ama ben yine Golem'in tek başına güzel işler yaptığını düşünüyorum ya. Madenci de bu arada yaşıyormuş alt taraftaki halen. Güçlü bir birlik gerçekten ve kullanması da kolay. Buralarda çok iyi saldırılar yapamıyorsanız ya da saldırmayı çok sevmiyorsanız sadece golem atarak kullanabilirsiniz. Hatta yüksek seviyelerdesiniz. Kalıcı hız büyüsü mutlaka goleme atmanızı tavsiye ederim. Çünkü golemin gerçekten hıza ihtiyacı var diye düşünüyorum. Zaten en son aldığı buff'ta da hatırlarsanız, biliyorsanız kendisinin yürüme hızını arttırdılar. Burada güzel bir şekilde %50'ye yakın %49'luk bir oran golem tek başına almayı başarıyor.
İkinci saldırıyı da yapalım. 4000'de kazanmış. Gayet iyi bir miktar diye düşünüyorum. Hemen buraya bir ikinci saldırımızı patlatalım bakalım. Aynı orduyla saldırıyorum bu arada. Bilginiz olsun. Kalıcı hız büyüsü orada duruyor da oradan atmayacağım bu sefer. Aslında kalıcı hız büyüsünün devamı kalıyormuş. Aslında tekrardan buradan da atabilirdim golemi, biliyor musunuz? Ama olsun. Böyle bu şekilde saldıralım biz. Sıkıntı yok zaten. Dondurma büyüsünü şuraya bu şekilde atmak istiyorum. Orada bayağı bir savunma var çünkü. Güzel iş yapacaktır bence orada. Onun dışında şuraya bir tane madenci atmak istiyorum. Geri kalan kısmı havadan temizleyeceğim. Şu sağ tarafı vesaire. Orada hava şeyini de alsın. Bizim için güzel olur diye düşünmekteyim. Aynen öyle. Şurayı sağ tarafı temizleyeceğim. Çünkü golem için temizlik de yapmak gerekiyor. Ölmese bile süreden yiyebiliyorsunuz çünkü. Gerçi büyük ihtimalle burada %100 alamadan ölecektir diye düşünüyorum ben golem. Şu anki duruma baktığımda. Ama olsun, önemli bir oranı alacak. 3 saldırıda da barbar kampı gibi yüksek seviyeli bir yere yine üçlemiş olacağız. Çok iyi saldırırsanız 2 saldırıda üçleyebilirsiniz bence. Ama çok uğraşmadık biz. Golem şu an ben saldırmak hoşuma gidiyor açıkçası bu golemle. Bayağı güçlü bir kahraman. Size de göstermiş olayım hem. Kullanmak isterseniz basit bir şekilde böyle köyleri darma duman edebiliyorsunuz tek birlikte beraber. Baksana çok güzel iş yapmıyor mu ya? Bence muazzam işler çıkartıyor. Al bakayım o Tesla'yı da. Şimdi birazdan düşecek kendisi. Ama köyün %81'ini almaya başardık ve köyde neredeyse hiçbir şey kalmadı diyebiliriz. Buradan da 3500'lük bir kazancımız olmuş. Son saldırı hiçbir zaman bu başkent saldırılarında ne yazık ki süresi yetmiyor. Kusura bakmayın. Ben son saldırıyı kayıt dışı yapacağım. Video 20 dakika olmuş. O yüzden sonlandırmam gerekiyor. Genelde videolar bu kadar sürede tutmaya çalıştığım için. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi 3 gün sonra yarın canlı yayınım olacak. Cumartesi ve pazar günleri ve 3 gün sonra da pazartesi oluyor galiba. Burada bu bonus yolundaki bütün etkinlikleri bitirdikten sonra bu biletleri, işte madalyaları harcadığım video çekeceğim. Ondan sonraki 3 günde de Belediye Binası 14 geçiş videosu bomba gibi bizi bekliyor olacak. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan altın bilet ucuza ve taş ucuza almak isterseniz oyuncustore.net'e aşağıda açıklamalar linkinde linki var. Açıklamalar kısmında linki var. Oraya uğrayabilirsiniz. Onun dışında klanlarımıza gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.